Günaydın herkese, hayırlı pazarlar. Evet, gene çıktık, dağlardayız ama çok açız. Bir ufak bir atraksiyon yaptık dedik, hani lastik patlatırız ama patlatan yok. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bugün Eren'i çamurlama planım var.
Evet.
Onu çamura doyuracağım bugün.
Gül sen gül.
Başına geleceklerden haberi yok.
<laughs>
Göreceğiz bakalım <laughs> kim kimi çamurlatıyor.
Bizi izleyin.
Oradan girdi suya.
Kolumun içleri nereye geliyor?
Şimdi kurumuş dedi, unutmayalım.
Yok yok.
Kurumuş abi, çamur yok burada.
Tamam. Tamam. O zaman bence Tayfun sen orada mı önden bir gitsin. Şuradan başlayacağız herhalde. Kullanacağız. Buyurun herhalde.
Hadi bakalım.
Ben dördü aldım.
Allah Allah, bende 4 yok.
Tamam. Yok, ben bir saat yok.
Abi gidiyorum, durmuyor musun orada? Ayağım kaldı sadece.
Bir şey oldu mu ayağına?
Bununla hiç havası yapma Eren. Dur bekle, bir topla ayağına bak, bekle.
Bir şey oldu mu ayağına?
Ayağı.